Efe ile oynadı. Emin Efe. Sağ kanatta Eray şimdi. Eray çekti topu. Eray'ın vuruşu. Batın.
Kaleci. Furkan topla beraber çıkıyor. Atak şansı Dinamo Madenler'de. Baran topu aldı. Vurdu. Top kaleciden dışarı çıkıyor. Korner. Emre mükemmel bir kurtarış yaptı. Korner.
Korner kullanıldı. Kaleci son anda. Halil. Yakup'la mücadelesi Halil sıyrıldı rakibinden Halil. Şık hareket Halil'den. Paslayacak arkadaşına baktı. Halil'den şık çalımlar. Halil'den pası verdi. Hakan kaleci Mehmet. 9. Hakem düdüğü çaldı şimdi Kemal. Kemal'in vuruşu barajdan döndü Kemal pası verdi. Emre pası Onur kaleci. Kaleciden iyi bir kurtarış geliyor. Hakem düdüğü çaldı. Oğuz topun başına. Oğuz vuruşu kaleci Tahir. İnanılmaz kurtardı Tahir. Oğuz'a geçit vermedi. Top orada. Real Yunan'ın müdahalesi var. Kale vuruşuyla oyun başlayacak. Tahir'den uzun top şimdi Atay'a doğru. Kafayla müdahale Alpay'tan. Top şimdi üstlendi. Üstlenin vuruşu. Kaleci Görkem. İnanılmaz bir vuruş ve inanılmaz